Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi dışarıdayız. Diyarbakır Nevruz Park. Böyle. Sopa bulduk. Şöyle. Böyle çok güzel bir yer. Gösteriyorum. Ben yüzümü göstermeyeceğim tabii. Şöyle gördüğünüz gibi sopalar var burada.
Evet arkadaşlar.
Al sopanı, al sopanı.
Ay bu Gerisi kaldı değil.
Ben geri zekalı. Heh.
Ben bunu seçmiyorum.
Emin misin, son karar. Enayi kalını bana bıraktı. Hayır abiciğim. İlk önce bana verdi.
Tamam.
Bana verdi.
Sen enayisin oğlum.
Valla bence sen enayisin de.
Arkadaşlar enayi bu.
Bak inceyi aldı, hemen kırılanı aldı. Ben kapkalını aldım ve dikenleri de var.
Ben bunu istiyorum ya.
Vermeseydin bak burada ipince dikeni var. İpince böyle çok pis batıyor. Gördüğünüz gibi. Bence bu video çok izlenecek. Sırf dışarıdayım diye. Bam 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 bam. Sizi göstereceğim. Eğer biz yani bugün pazar günü paylaşıyorum videoyu. Pazar günü paylaşıyorum. Yani şey de yapabiliriz. Yani nasıl diyeyim? Diğer pazar ben pikniğe gideceğim. Ben anneme derim ki tabletimi de getir. O zaman belki orada havuzda da video çekebilirim veya belki havuzda annem korkar der tabletin içine girer. O yüzden havuzu tek gösteririm. Arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çok güzel bir yer. Gördüğünüz gibi. Bakın oturuyorlar böyle. Karşıda evler var. Şöyle çocuklar oynuyor. Falan filan. Gerçekten. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla. Kerem Potter salla. Tabii Fenerbahçeliyim. Adamlar. Eymen gel bir oyun oynayacağız. Gel bir oyun oynayacağız. Bir oyun, bir oyun oynayacağız. Aa, Eymen skuterını sürüyor. Dur geliyorum. Şöyle çıkalım.
Eymen geldi. Gel. Gel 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 gel. Geliyor gördüğünüz gibi. Aa, düştü düştü.
Arkadaşlar.
Gel gel gel.
Merhabalar. Allah.
Yavaş. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar. Merhabalar.
Çubuk niye gözüküyor? Görüşürüz.